Türk Metal Sendikası Başkanı Pevrul Kavlak'la konuşacağız. Sayın Kavlak, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Biraz sesi yükseltelim arkadaşlar. E, toplu sözleşmeden e, anlaşma çıkmadı. Düşük zam teklifini işçiler kabul etmedi. Pazar günü bir miting düzenledi işçiler. Seslerini duyurmak istedi ancak işverenden de böyle bir hamle geldi. Şimdi işveren neden bu adımı attı? Lockout kararı neden aldı ve şimdi işçiler için durum ne olacak?
Şimdi efendim e, biz biliyorsunuz e, grev kararı aldıktan sonra işverenin de yasal olarak e, lockout kararı alma hakkı var. Bunlar normal prosedür. Yani her dönem yaşadıklarımız şeyler. Yani o yüzden e, bundan sonraki süreç eğer görüşmelerde bir gelişme olmazsa muhtemel biz uygulama kararını alacağız. Grevin tarihini belirleyeceğiz. Ona göre de arkadaşlarımıza gerekli açıklamalarda bulunacağız.
Hı hı. Yani süreç olağan akışında devam ediyor. Öyle mi anlamalı?
Tabii olağan akışında devam ediyor tabii ki. Yani bizi e, biliyorsunuz ilk başlangıçta yüzde altı vermişlerdi. Daha sonra yüzde sekiz olarak revize ettiler. En son görüşmemizde de yüzde on verdiler. Biz kazanılmış haklarımıza yönelik MESS'in dayatmaları var, teklifleri var. Yani bu teklifler masada olduğu sürece bir pazarlık masası oluşmayacağını söyledik. MESS yöneticilerine de söyledik.
Biraz yükseltelim.
Bunu mitingde de söyledik. Yani bu toplu sözleşmeler çalışanların, emekçilerin haklarını daha iyiye götürmek için yapılanlar, yapılan sözleşmelerdir. Yani toplu sözleşmelerde eğer haklarımız geriye gidecekse o zaman toplu sözleşme yapmanın bir manası da yok. Yani MESS'in getirdiği üç yıllık sözleşme olsun, esnek güvencesi çalışma olsun, denkleştirme olsun, kırsal yer olsun. Yani buna benzer altı yedi maddesi var. Bu maddeler masada olduğu sürece biz ne teklifimizi revize edeceğiz ne de o masada bir müzakere yapmayacağız. Yani öyle bir müzakereye girmeyeceğiz.
Hı hı. Evet. Ee, yaklaşık yüzde otuz, yüzde otuz bin işçi ilgilendiren bir karar. Peki bu süreç nasıl bir zamana yayılır? Ne öngörüyorsunuz? Süre açısından.
Şimdi biz e, yasa gereği grev kararını aldıktan, aldıktan sonra altmış günlük bir süremiz var. Grev uygulama kararını almak için. Bunu altı iş günü önceden bildirmek kaydıyla istediğiniz herhangi bir zamanda uygulama kararını alırız.
Hı hı.
Uygulama kararını almadan biz iş yerlerindeki eylemlerimizi genişletilmiş Temsilciler Meclisi'nde aldığımız karar, Başkanlar Kurulu'nda aldığımız karar, iş yerindeki eylemlerimizi daha da arttıralım. Biliyorsunuz biz iş durdurmaları on dakikayla başlatmıştık.
Hı hı.
Arkadaşlarımız bugün kırk dakika, otuz dakika, Cuma günü kırk dakika durduracaklar.
Ve bu üç gün devam ediyordu. Bu önümüzdeki hafta bu beş gün devam edecek. Yani biz e, masada bir noktaya getirebilmek için bu eylemlerimizi arttıracağız. Eğer gelmiyorsa zaten önümüzdeki Şubat ayı içerisinde e, muhtemeldir. Başkanlar Kurulumuz, Genişletilmiş Temsilciler Meclisimizle beraber oturup grev uygulama kararını da belirleyeceğiz.
Hı hı. Peki teşekkürler. Pevrul Kavlak, Türk Metal Sendikası Başkanı, sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, sıradaki haberlerimizle devam edelim.